Dünden kalmasın galiba.
Ne?
Dünden kalmasın diyorum yani ondan muhtemelen başın döndü.
Sen hatırlıyor musun dün geceyi?
Hı hı. Yani baloda gayet iyi görünüyordun.
Sen de.
Ben.
Yani sen de gayet iyi gözüküyordun.
<laughs> Ben ne alaka?
Sen, ben işte.
Umut. Evet ya. <laughs> Umut'la bayağı eğleniyordunuz siz.
Hı hı. Bayağı eğleniyorduk tabii.
Bir şey mi dedin?
Yok ya. Yok. Ee, gözüm kararıyor da yine.
Hı.
Hı hı.
Biraz kapat.
Düşünememiştim ya, çok haklısın.
Hı.
Güneşimi kestiğinin farkında mısın?
Kalk hadi işbaşı yapacaksın.
Yalnız sen çok ciddiye aldın bu işi. Hadi canım hadi. Ne yapıyorsun gerizekalı?
Hadi düş önüme, arabalar yıkanacak.
Git başımdan ya. Bu ne ya?
Ateş Bey'i arıyorum o zaman ha. Bir onunla konuşalım ha. Alo, ee, bir sorunumuz var Ateş Bey. Ate...
Hayır, hayır. Ne yapıyorsun ya? Kapat.
Kapatayım mı?
Kapat.
Kapatıyorum tamam. Hadi.
Üstümü değişip geliyorum o zaman.
Tamam, bekliyorum o zaman ben de. Saf ya. Ateş'in numarası bende ne arasın?
Kolun acıyor mu?
Yok acımıyor da baksana morardı ya.
Bizim arabayı alabilir miyim? E bakayım. Ha, morarmış. Biraz buz koyarsın geçer.
Bir şey vardı.
E, sen de iyisin.
Nasıl?
Yani sabaha göre gerginliğin geçmiş, iyi gözüküyorsun.
Neden gergin olayım ki?
Değil mi? Yani bence de.
Neyse araba gelsin seni eve bırakırım, öyle biraz dinlenirsin.
Olur.
Tamam.
Hı hı.
Geldim. Hadi o zaman.
Canısı, İlter odanın kapısını kilitliyor, anahtarı alamadık. Sen Ateşi oyala, biz bir şeyler düşünüyoruz.
Ee, olmaz.
Ne?
Ee, olmaz. Çünkü benim karnım aç da yani şimdi tekrar başım döner falan. Önce bir yemek yesek olur mu?
Olur.
Açar mısın kapıyı?
Ne?
Bitti.
Bu ne? Hı? Devam et, devam et. Tam bitmeden de çağırma.